Hepinize merhaba. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Şimdi önce bir konuklarımıza merhaba diyelim. Hakan Bayrakçı, Dursun Bey,
Merhaba efendim, kolay gelsin.
İyi akşamlar, iyi yayınlar efendim.
Dursun Çiçek, epeydir özlemiştik, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Eray Güçlüer, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Abdulkadir Selvi, Melik Yiğitel ve kim? Nihat Uludağ,
Nihat Uludağ, müfettiş.
Hürriyet'in İstanbul İstihbarat Müdürü.
Derin istihbarat.
Nihat sen gel yanıma gel.
Tabii, tabii.
Yani biz beraber konuşacağız şimdi. Şimdi herkes Nihat'a bizim kanalda Nihat abi diyor. Ben de Nihat abi diyorum hani öyle ağız alışkanlığı. Yaşım büyüktür senden herhalde Nihat. Öyle düşünüyorum.
Olsun.
Neyse fark etmez.
<laughs> Sorun yok.
Şimdi Nihat bu kilise saldırısı, ya böyle bir kilise saldırısı oldu hafta sonu. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Yani bir provokasyon. Yani bekleniyordu böyle bir şey. Ya bir şey olacak mı olmayacak mı falan diye. Pazar ayininde İstanbul'da Sarıyer'de bir kiliseye iki kişi maskeli bir şekilde girdiler. Bir tuhaf da bir eylem. Yani bir kişi maalesef hayatını kaybetti orada o saldırıda. Tuhaf olması şu, hani Allah korusun daha büyük bir felaketle karşılaşabilirdik. Karşılaşmadık. Bu adamlar nereden çıktılar? DAEŞ'lı deniyor. Böyle tipik bir DAEŞ eylemine de benzemiyor. Arabaları var, bir Polonya plaka falan, böyle karma karışık bir iş.
Evet.
Bu akşam bu işi netleştireceğiz. Yani ne oldu sorusuna cevap arayacağız. Çünkü bugün ilk kez iki saldırganın fotoğrafı ortaya çıktı. Verebilir miyiz o fotoğrafları? Nihat, bu ilk kez görüyoruz değil mi? Gelsin.
Bu değil, bu değil.
Bu değil, bu değil. Şunu da bir alalım.
Tabii, tabii.
Şimdi bu kilise
Bunlara iki terörist diyelim.
iki terörist.
İki terörist, evet.
Yani kilise saldırısını, kilisedeki o alçak eylemi diyelim gerçekleştiren kişileri ilk defa görüyoruz.
Evet.
İlk defa değil mi bunlar? Fotoğrafları ilk defa çıktı.
Yani evet, yüzleri emniyet tarafından bugün servis edildi. İlk defa görüyorum.
Bugün servis edildi. İfadeleri alındı bilmem ne filan.
Tabii, tabii.
Olay büyük ölçüde çözüldü mü?
Büyük ölçüde çözüldü.
Çözüldü.
Yarın sabah itibariyle de adliye sevk işlemleri gerçekleşecek.
Kim bunlar?
Şimdi bir tanesi Rus uyruklu.
Şu mu?
Evet.
Bu Rus. Bu Rus.
Evet. Evet. DT aslında onun da böyle sakalları varmış. Fakat olaydan sonra polisi beni tespit etmesin, polis gelip beni yakalamasın deyip eşkal değiştirmiş aklınca ve tıraş olmuş.
Yakalanmadan önce
Evet.
Ha,
tıraş oldu.
Evet.
saçı da kesmiş.
Evet.
Tabii tabii. Daha önce uzun saçlı.
Evet.
O eylemdeyken uzun saçlı.
Uzun saçlı ve sakal.
Evet.
Kendince
Bir daha söyle Onur. Söylüyor işte, Rus diyor şu. Ben yeteri bu kadar anlaşılmıyor mu ya bu kadar?
evet, Rus uyruklu. DT.
Allah Allah. Onur. Ha pardon, tamam. <laughs> Tamam. Bu Rus.
Evet.
Yakalanmadan önce bu eylemi gerçekleştiriyor. Terörist eylemi gerçekleştiriyor.
Evet.
Sonra bir süre yakalanamadılar.
Evet.
O sırada da kaç saatlik?
10 saatlik bir dilim var. 10 saat.
10 saat. O dilim içerisinde de sakalını saçını kestiriyor.
Evet.
Tamam, anlaşıldı.
Evet.
Bu kim?
Pardon ona geleceğim ama sakalını kesiyor ama çöpe atamadan polis sakallarını da ele geçiriyor.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ha.
Önemli o da çünkü adli bir delil olarak.
Pardon, o Müslüman mı Hristiyan mı?
Hepsi Müslüman.
İkisi de Müslüman.
Evet.
Çünkü
Yani Rus vatandaşı ama yine
Rus.
<clears throat> DNA analizinden bulabiliyorlar yani.
Çeçen ya da oradaki Türk Cumhuriyetlerinden birine ait.
Sakalın ona ait olduğunu DNA analizinden
Evet.
Ha.
bulabiliyorlar.
Peki bunun ne önemi var ki? Bu sakalın. Şu değil mi?
Yani kriminal olarak tabii bu da çünkü hani eşkalde sakallı olduğu ilerleyen
Ya şöyle Ahmet Bey,
Ha.
kameralarda yapıyor ya.
biyometrik incelemede eğer bir şüphe ortaya çıkarsa bununla yapılacak DNA analiziyle kişiyi eşleştirebilirler.
Yani o kişinin bu kişi olduğunu
Evet.
Evet.
kanıtlamak açısından.
Evet. Eşkalin belirlenmesi için.
Çok, evet.
Bu ne?
O da tıraş. Ondan tıraş etmiş kendini.
Tıraş mı?
Ha, bu kadar her detaylarıyla yakalanmışlar yani.
Evet. Tabii bütün detayları, ayrıntıları burada fotoğrafta mevcut. Yani sakalını kesmiş, atmadan, daha çöpe atmadan sakalını polis ele geçiriyor. O da kriminal bir delil olarak.
Devam edelim.
Evet.
Bu kim?
O da Tacikistan uyruklu. O da olaya karışan diğer ikinci şahıs. Yani bir tanesi bunlar ikisi de Rusya bölgesinden geliyor. Tacikistan ve Rusya bölgesinden.
Bu Rus, bu Tacik.
Evet, Tacik. Şöyle Rus ama Rusya vatandaşı aslında. Bu da yani Çerkez ya da Türk Cumhuriyeti taraflarından bir yerden. Yani yine Müslüman bir kimliğe sahip.
Peki bak asıl soru bunlar nasıl deaşlı olmuş diyor. Rus ama diyor Müslüman bu adam.
Müslüman, evet.
Bu adam Müslüman.
Evet.
Bu zaten Müslüman.
Evet.
Şimdi bak Hakan Bayrakçı. Bir yaklaşsana şuraya. Burada bu adamın giydiği tişörtün yani nasıl DAEŞ, bu adam DAEŞ'lı. Yani %100 DAEŞ'lı.
DAEŞ'li. %100 DAEŞ'li, evet.
Şimdi bak burada ne yazıyor? Muvahhid. Ne demek?
Ne demek?
Birleyen demek. Muvahhid, İslami literatürde yer alan bir kelimedir.
O.
Muvahhid yani birleyen, vahdet vurgusu yapan kişi demektir.
Bravo.
Yani onlar İslami literatürden kelimeleri alırlar, DAEŞ'lılar. Kendilerinin kılmaya çalışırlar. Muvahhid çok kıymetli bir kelimedir İslami literatürde.
Evet.
Onu alıp kendinin kılmaya çalışmış.
Bir de saçlar da uzunmuş ikisinin.
Yani
DAEŞ ve IŞİD'de saç uzunluğu biliyorsunuz sünnetten dolayı.
Evet. Bir de
ben ne dedim?
Evet.
Onur da öğrenmiş oldu böylece.
Diyor ki Oxford sözlüğüne bakmış. Bakar mısın? Bak bak bak. Tanrı'nın birliğini ne diyor? Birliğine inanan. Muvahhid Müslümanın bir özelliğidir. Allah'ın birliğine vurgu yapmak. Muvahhid Müslümanlar, birliğe inanan Müslümanlar denir. Bu literatürde vardır.
Vardır.
Dediğim gibi kıymetli bir dini kelimedir. Fakat işte bunlar bütün İslami kelimeleri nasıl kendilerinin kılıp kendi o sapık ideolojilerine yedirdikleri gibi bunu da o hale getirmişler maalesef. Bu adamın bir defa hani inanmış bir DAEŞ'li olduğunun bu bir işareti yani.
İlginç. Evet. İşareti.
Evet, onu anlatmak için söyledim.
Yani ilginçtir. Yani eşkal olarak tanımlamak gerekirse emniyette de bunlara diyorlar ki sakallı bıyıksızlar diyorlar. Yani genelde bu ki evet bıyık yok ve DAEŞ'li son dönemdeki DAEŞ ve sempatizanları genelde saçları uzun, sakalları uzun ve bıyıkları yok ancak.
Ne demek o? Ha, sakal var, bıyık yok.
Bıyıkları kesmişler.
Şu, bunda onu daha çok görüyoruz.
Evet. Evet. Bu kişi o eşkali tamamen ortadan kaldırmak için aslında kendini
Peki, ha, bu eğer o tıraş olmasaydı onu öyle görecektik yani.
evet, aynen öyle görecek.
Peki polis 10 saat sonra bu iki kişiyi aynı yerde mi yakalıyor?
Evet.
Nerede?
Güvercintepe, Başakşehir Güvercintepe'de.
Bir evde mi?
Evde. Evet.
Yani nasıl bir ev? Yani bunlar oraya mı kaçıyorlar?
Şöyle bunlar 1-2 yıl önce ikisi de ayrı ayrı birbirinden bağımsız bir şekilde biri Tacikistan'dan diğeri Rusya'dan geliyorlar. Ve bunların hiçbir sabıka ve suç kayıtları yok. İşte buradaki grafiğimiz.
Bunu bir anlatır mısın? Yani bu nedir?
Tabii tabii. Şöyle aslında olayın en başı bu.
Ya olayın başı bu mu? En başı. Şimdi sayın seyirciler, bu kilise saldırısı olayını hiçbir soru işareti kalmaksızın cevaplamaya çalışacağız.
Evet. Şimdi aslında DAEŞ terör örgütünün son yıllarda yaptığı en muazzam planlanmış, kurgulanmış bir eylemi bu.
En başı buysa buradan başlayalım.
Bunu nereden anlıyoruz? Öncelikle olayda kullandıkları araba Polonya plakalı. Polonya'dan ne zaman <coughs> bir yıl önce deaşlı DAEŞ üyesi bir terörist alıyor, getiriyor arabayı İstanbul'a, Beylikdüzü'ne bir deaşlı teröriste bırakıyor. 2 gün İstanbul'da kalıyor.
Araba bu mu?
Araba bu. Ve Polonya plakalı.
Polonya plakalı.
Bu arabanın Polonya'dan gelmesinin ve Polonya plakalı olmasının da ayrı bir önemi var. Ayrı bir hikayesi var.
Nedir? Önemi nedir?
Şöyle aslında bir önceki grafiğe gelelim tekrardan.
Yani niye Polonya'dan bir yıl önce araba getiriyorlar yani?
Tabii. İşte muazzam. Çünkü neden? Hazırlık, biz buradan şunu anlıyoruz. Bu Suikast eyleminin, girişiminin ilk hazırlıkları bir yıl önce başlamış.
Anlıyorum da şunu merak ediyorum Nihat.
Evet.
Yani böyle bir suikast eylemi yapacaksın, bir terör eylemi yapacaksın.
Evet.
Araba çok önemli mi burada yani?
Araba önemli ama Polonya plakalı araba olması daha da önemli.
Arabanın. Neden? Yani neyi gizlemeye çalışıyor?
Şöyle, şunu söyleyeyim.
Yani ayak izlerini gizlemek için mi önemli?
Dikkat çekmemek için, kiliseye çok rahatlıkla girebilmeleri için çok önemli.
Ha, o kadar detay düşünülmüş.
Yakın bölgesi. O kadar detay düşünülmüş yani. Şöyle, araba burada Beylikdüzü'nde birine teslim ediliyor ve araba da Polonya'da en çok trafik cezası yiyen araç ve en çok suça karışan araç ve böylesine kriminal bir araç getirilmiş, Beylikdüzü'nde kapalı bir garajda saklanmış.
Peki burada bir çelişki yok mu? Bu kadar kriminal işlere karışan bir arabanın böylesi bir organizasyonda kullanılması.
Yok. Rentekar aracı bu.
Ha, rent-a-car.
Klasik rentekar aracı. Kiralamış. Bir yurt dışından ucuz yollu araba getirmenin en iyi yolu o. Bir tane deaşlı terörist rentekardan arabayı kiralıyor, alıyor, getiriyor ve Beylikdüzü'ndeki bir garaja kapatıyor. Trafiğe çıkarılmıyor araç.
Bir yıl boyunca.
Bir yıl boyunca gizleniyor.
O zaman kayıt yok yani.
Evet, bir şeyi yok. Ve evet, peki.
Kaydı kuydu yok. Sınırdan girerken olmuyor mu kaydı ya?
Vardır.
Tabii ki var.
Yok, legal giriş yapıyorlar.
Legal giriş.
Legal giriş.
Kiraladığım arabayla giriyorum diyor.
Kiralık arabayla Türkiye'ye tatile geliyorsunuz.
Yani şüpheli bir durum olmadığı için istihbarata takılmıyor.
Evet. Evet. Bir de legal giriş de legal.
İstihbarata takılsa takibe alınıyor çünkü.
Ama her yabancı araç girişinin belli bir süre sonra çıkışı olması lazım.
Tamam.
Niye? Şüpheli işte, o aracın peşine düşmek lazım.
Tamam işte o yüzden de yakalanmaması için garaja sokuyorlar ve bir yıl boyunca dışarı çıkarmıyorlar. Trafik polisine ya da herhangi bir uygulamaya yakalanmaması için. Onun da mantığı var.
Takipli bir araç yani, evet.
Onun da mantığı var.
Peki
Peki teröristler ne yapıyor? Teröristler evet Tacikistan'dan.
buradan mı geliyor? İkisi de mi?
Biri Rusya'dan, diğeri Tacikistan'dan ama biz tek grafik çizdik. Bir iki yıl önce ayrı ayrı birbirinden bağımsız bir şekilde İstanbul'a geliyorlar.
Peki bunlar birbirlerini tanımıyorlar mı?
Geldiklerinde tanımıyorlar. Ne zaman tanışıyorlar? 9 ay önce tanışıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Hayır. Biri Tacikistan'dan, biri Rusya'dan bir iki yıl önce geliyorlar İstanbul'a.
Geliyorlar. Evet.
Birbirlerini tanımadan, birbirinden bağımsız.
Tanımadan. Evet. Evet. Aynen öyle.
Çok enteresan.
Evet. Ve 9 ay önce ilk defa temas kuruyorlar birbirlerine ve tanışıyorlar.
İkisi de örgüt mensubu mu?
Örgüt mensubu tabii ki. Ve DAEŞ'li.
DAEŞ.
İkisi de deaş terör örgütünün üyesi, mensubu. Bir tanesi kasaplık yapıyor.
Peki bir dakika. Buradan bir iki yıl önce buraya gelirken bir eylem yapmak üzere mi geliyorlar? Polis buna bir cevap veriyor mu?
Şimdi polis tabii ki ona bir cevap veremiyor ama muhtemelen değerlendirme o. Özel görevle buraya geldiği değerlendirmesi.
Çünkü araba bir yıl önce geliyorsa, yani o organizasyonun bir parçası.
Evet. Tabii. Her şey planlı gidiyor. Evet. Evet. Her şey planlı gidiyor aslında. Her şey aslında biz buradan neyi anlıyoruz? Olay aslında bir yıl önce ilmik ilmik örülmüş ve planlanmış. Yani öyle tesadüfen rastgele yapılmış bir eylem asla değil. Arabanın Neden Polonya plakası olduğunu da anlatacağız. Onu da söyleyeyim.
Evet, o önemli.
Evet, o dursun bakalım.
Tamam. Şimdi bu ikisi geliyor.
Evet.
Peki ne yapıyorlar 1-2 yıl boyunca İstanbul'da bu iki
Şöyle
Çok özür dilerim.
eleman?
Geçmeden bir küçük parantez. Tacikler o bölgedeki Türki Cumhuriyetler arasında yer alsa da Tacikler İranlıdır. Dipnot. Fars'tır, İranlıdır.
İranlı mıdır?
Türk değildir.
Türk değildir, İranlıdırlar.
Yani Türk bilinir ama Türk değildir.
Peki.
Bildiğiniz İran, Farsça konuşurlar,
Acem'de.
Fars kökenli yani.
Acemce konuşurlar, İranlıdırlar.
Tabii tabii.
olabilir.
Tacikistan'ın resmi dili de Farsçadır.
Tabii tabii.
Evet.
Peki ne yapıyorlar 1-2 yıl
Bir de Türkiye.
Şöyle
boyunca bu iki kişi?
Var var.
Başakşehir Güvercintepe'de yine Tacikistanların kaldığı, bol miktarda kaldığı, DAEŞ'lerin de kaldığı hücre evleri var. 9-10 ayrı evlerde sürekli ev değiştiriyorlar. Bir tanesi Başakşehir'de kasapta çalışıyor. Diğeri de Bahçeli Evler'de sushi ustası olarak çalışıyor.
Sushi mi?
Evet, sushi.
Ne alaka abi Tacikistan'la <laughs> sushi'nin ya?
Şimdi şöyle hayatı bir şekilde de legal bir şekilde idame ettirmeleri gerekiyor.
Niye? Onur diyor ki niye Bayrakçı'ya bakıyorsun diyor. Aramızda
Çünkü bir hikaye vardı, o geldi aklıma.
Sushi deyince.
Yani aramızda sushi bir tek Hakan
Hakan Bey'in anlattığı.
ya Melih'e mi bakacağım yani şimdi sushi deyince?
abi biliyor da o yüzden. Tabii yani. Bana kebap soracaksın abi.
Evet yani.
Sushi ora.
Ama
<laughs> Hakan abi sushi.
Dursun Bey de milli ve yerli yiyeceklere daha çok meraklı.
Evet, ben sushi.
düşünsenize sushi sipariş etmişsiniz, bir DH'li getiriyor sushisini.
Bunlar 1-2 yıl önce turist vizesiyle geliyor.
Evet, turist vizesiyle gidiyor. Çünkü hiçbirinin Türkiye'nin alt bölgelerinde bu
Tabii.
Abi sushi hikayesi ne ya?
DAEŞ'ın,
Hani sormuş ya, sushi ne alaka demişsin falan. Neyse, reklam arasında <laughs>
Canlı yayında <laughs> açıklamaya.
Peki. Şimdi abi biri kasapta çalışıyor, biri sushici'de çalışıyor.
evet, evet, restoranlarda, yani bu işler onlar için kamufle iş.
Restoranlarda. Yani kamuflaj işler.
Yani vakit geçirmek için, dikkat çekmemek için.
Ama sushi'de çalışan tam kamufle olur.
Tam kamuflaj.
Hiç akla gelmez.
Hayatta işitli diye bakmazsa yani sushici'de çalışan.
Tabii yani.
Ve
Sakenigiri yaparken terör eylemi düşünecek hali yok ki abi. Evet.
plan kusursuz işliyor. Ve bu şekilde polise yakalanıyorlar.
Ve tabii açıklık getirmek açısından söylüyorum. Şimdi turist vizesiyle Türkiye'ye gelen bir kişinin yani geri dönmesi için bir süre lazım. Yani daha fazla, mesela 90 günden fazla kalamaz. Giriş çıkış yapması lazım.
Yani giriş çıkış yapmış da olabilirler. Onu ben o detayı bilmiyorum.
Ha, anladım.
Yani yapmış da olabilirler. Çünkü kriminal bir şeyleri yok.
Yoksa takip edilip
Suç kaydı yok. Olaya karışmıyorlar.
yok, hiç fark etmez.
Legal bir turist gibi yaşıyorlar.
Yakalanıp sınır dışı edilmesi lazım.
Evet. Demek ki yakalanmamışlar.
Evet.
Demek ki yakalanmamış.
Ya da yakalamamış.
Ve ilginçtir mesela özel seçilmişler. Hiçbir suç kayıtları, hiçbir sabıka kayıtları ve istihbari kayıtları dahi yok. Yani şu bölgelere gitmedikleri için ve direkt 0 kilometre olarak oradan geldikleri için yani polisin bildiği, tanıdığı asla iki isim değil. Yani özel seçilmişler. Özel operasyon için özel seçmişler.
Şeye takılmasınlar diye.
Evet, istihbari bilgiye takılmasın. Çünkü Suriye ya da Irak'ta bulunmuş olsalar belki daha eğitimli olurlar. Belki daha bu işin iyi olabilir ama yakalanma riskleri yüksek diye.
Peki tamam. Her şeyi anladım.
Geliyorlar. İşte nerede dedin
Evet.
Soruları sormam lazım.
bunların, Taciklerin olduğu?
Güvercintepe.
Bitirsin. Güvercintepe'de,
Başakşehir.
Yok, diyoruz.
Evet. Evet.
Başakşehir'de bir hücre
Şimdi diyelim ki
Hücre evlerinde.
evine yerleşiyorlar.
Evet. Yine Tacikistanlıların yoğun olduğu kişilerle ve döviz olarak ödüyorlar para.
Orada bu iki teröristi birleştiren, onlara bu eylemin yapılması talimatını veren bir akıl var.
çalışıyor işte. Para kazanıyor.
Mutlaka var.
O ne zaman devreye giriyor yani?
O da şimdi şöyle, burası çok önemli. deaş bundan önceki operasyonlarına baktığınız zaman, DAEŞ'in eylemlerine baktığınız zaman sosyal medyadan derler ki eylem talimatı gelir. Genel bir eylem talimatı gelir. Ve DAEŞ'in yalnız kurt, uyuyan hücreleri kim varsa kendilerince <coughs> kafalarına göre saldırmalara gereken yerleri seçerler ve ellerinden geldiğince zayiat verirler. Burada öyle bir şey yok. Burada özel talimat alıyorlar. Özel talimatla nokta atışı yapıyorlar. Özel talimat ne? Kiliseye saldırı talimatı.
O kilisenin adını veriyorlar mı?
Tabii. Tabii.
Herhangi bir kilise değil.
Değil. Değil. Özel talimat çünkü.
O kilise. Ha.
Rastgele yapılan bir eylem değil. Rastgele yapılan eylemlerde ne oluyor? Herhangi bir kiliseye gidip otomatik silahla rastgele tarama yaparlar ve kaçarlar. Bu eylem öyle bir eylem değil.
Tamam. Peki.
O yüzden de silah olarak tabanca kullanılıyor.
Peki bu düğmeye basma anı ne zaman?
İşte olaydan kısa bir süre önce talimat geliyor. Arabayla buluşuyorlar. Yine Güvercintepe'de arabaya biniyorlar. Ve sabah saatlerinde yola çıkıyorlar.
O Polonya plakalı arabayı alıyorlar.
Evet. Şimdi Polonya plakalı araba niye önemli? Santa Maria Kilisesi en çoklukla, biz bunu kendi açık kaynaklarımızdan da sorduk. Santa Maria Kilisesi'nin özelliği ne diye. Tamam, Vatikan'a bağlı, İtalyan şeyine bağlı ama Katolik Kilisesi ama Santa Maria Kilisesi özellikle Polonya göçmenlerin ve Polonyalıların sıklıkla ibadet ve ayine katıldıkları yer arasında orası.
Katolik. O zaman o araba kamuflaj için.
Tabii. Ve ne yapıyorlar? Bu işte şimdi Polonyalıların sıklıkla gittiği bir kilise düşünün. Polonya göçmenlerinin ya da Polonyalıların ayine katıldığı bir kilise düşünün. Ve Polonya plakalı bir araçta en yakınına kadar girip park ettiğinizi ve dikkat çekmediğinizi düşünün.
Konsolos o içeride zaten.
Evet.
Ya zaten başka, yani normal bir Türkiye plakalı bir araç olsa yani nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun filan, hani daha fazla
Polonya konsolosu da, İstanbul Başkonsolosu da orada.
Tabii çünkü yakınına kadar park edemeyebilirsiniz.
sor.
Dikkat çekebilir.
Tabii tabii.
Ama Polonya plakalı bir araç. Kiliseye Polonyalılar giriyor ve ayin günü, ayin saati.
O ayinde Polonya konsolosu da içeride.
Evet, içeride.
Kilisede yani.
Kilisede, ailesiyle birlikte içeride.
İstanbul Başkonsolosu.
Polonya'nın.
Evet.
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 Yani kritik nokta bu. Bakın bir yıl boyunca
Önce akıllar acaba hedef o muydu diye geldi.
Evet.
Yani onun olma ihtimali yüksek.
Ama bunu emniyet kaynakları hayır diyorlar. O hedef değildi diyorlar.
Ama bir açıklama var şeyin, kilisenin papazının bir açıklaması var.
Bilmiyorum yani.
Voice of America'ya yaptı bu açıklamayı. Ölen şahıs bizi kurtardı diye.
Evet, onu biliyoruz, doğru. Konuşacağız.
Doğru.
evet.
Ne oldu Onur?
Ölen şahıs da giren şahıs.
Evet. Devam edelim.
Kapısına
Yok, o değilmiş konu.
Ve kilisenin çok yakın noktasına kadar geliyorlar. Maskelerini takıyorlar. Gözlüklerini takıyorlar. Ve kendilerinden emin, sakin bir şekilde kiliseye giriyorlar.
giren şahıs lazım.
Şimdi kiliseye girişle ilgili bir görüntümüz vardı. Aslında Onur Bey onu ekrana verebilirsen.
Çok sakin, değil mi?
O deminki
Çok
Evet, çok sakin.
herhalde.
rahatlar.
Yavaş adımlarla sohbet ederek, yani düşünün, gözlerinde gözlük, yüzlerinde maske olan bir iki insan var.
Çok profesyonel.
Normalde daha seri, hızlı gitmeleri gerekir ama kamera görüntülerine bakıldığında çok serin ve işte bakın şu eşkali kim görse ne der?
Tabii.
Ahmet Bey, siz böyle iki kişi görseniz yolda ne dersiniz? Şu tipe bakar mısınız?
Normal yürüyorlar.
Görüntüye bakar mısınız?
Hava soğuk olmasa şüpheleniriz ama hava da soğuk yani.
Ama bu kadar,
Ama olsun, yine şüpheleniriz ya.
Çok terörist şeyi ya
Çok
Yine şüpheleniriz.
bir
çok net terörist canım.
yani şu böyle ben sokakta, İstanbul sokağında böyle gezeni görmedim hiç.
maske.
Ya bir sürü insan var öyle dışarıdan gelmiş.
Yani bunları gören normalde kaldırım değiştirir.
Eskiden yoktu da şimdi var yani.
Söyleyeyim.
Şimdi böyle gözlüklerle gezenler var yani.
Ya vardır da şu ikisinin görüntüsü.
Bir de bak bize göre sağ taraftaki kamerayı görüyor ve
Evet, başını eğiyor.
Başını eğiyor.
başını eğmeye çalışıyor.
Evet.
Yani evet, kameradan
Kameradan kaçmaya çalışıyor.
Tabii tabii tabii.
kaçmaya çalışıyor.
Evet.
Sanırım ikinci soldakinin de gözlüğün altında bir beyaz bir şey var. Bir gizleme maskesi var.
Maske olabilir.
Görebildiğim kadarıyla.
Bu şekilde
Yani soldaki.
Sokakta böyle gezilmez. Yani böyle maskelerle gezilmez.
yani İstanbul'da olmaz.
Evet canım yani.
Yani
Bunlar, bu
Olmaz olmaz. Yani bu
İstanbul'da olmaz.
görüntü arabayı park edip kiliseye gittikleri an mı?
An, evet. O an.
evet o an.
Resmen.
Arabayı da kiliseye çok yakın bir
Evet evet.
Ama rahatlar.
noktaya park ediyorlar, iniyorlar ve bu kıyafetleri yüzlerine geçiriyorlar.
Ya bu kıyafette çok rahatlar. Bu
Bence
Evet.
kıyafette tedirgin olmaları lazım, evet.
de çok rahatlar ya. Çok rahat görünüyorlar evet yani.
Ama yani bunları gören kaldırım değiştirir. Yani normal şartlarda bile.
Tabii.
Tuhaf yani.
Ve ellerini kollarını sallayarak şu an.
Ama ya yani
Biraz böyle rapçi tarzı gibi yani çok dikkat çekmeyebilir ya.
Dursun Bey'in söylediğini de yabana atmamak lazım.
Tabii tabii.
Yok, çok var şimdi ya. Yani eskiden
Yani evet.
Önemli değil. Yani o detay da, o yorum da doğru, haklı da olabilir. Aslında şimdi şu noktaya kadar Ahmet Bey bize ilk ne servis
Hava soğuk, hani kar maskesi.
Yani Ahmet Bey Erzurum'da falan olsa kar maskesi olur da
edildi? Yani
Doğru.
İstanbul'da kar maskesi biraz tuhaf yani.
<laughs> O da doğru.
<laughs>
Tamam neyse kafamı karıştırmayın.
<laughs> şimdi bu görüntüye kadar bizim aklımızdaki soru şuydu.
<laughs>
Hani önce kilisenin iç bölgesindeki olay anına dair görüntüler servis edildi ya. Medyaya onlar düştü. Biz o görüntüyü incelediğimizde ne görüyorduk?
kapı önündeki.
Hızla içeri giren bir kişiyi görüyorduk.
Bir terörist
Tuncer Murat Cihan'ı ve arkasından teröristlerin gelip ona göre hedef alıp ona öldürdüğünü görüyorduk. Biz buradan şu yorum yapıyorduk. Diyorduk ki demek ki teröristler bunları takip etmiş bu kişiyi ve özellikle bu kişiyi hedef seçmiş.
bir kişiyi hedef seçip
Hedef
Evet, bir kişiyi
onu,
seçmiş.
hedef seçmiş.
bu bir suikast diyorduk yani.
Bu bir suikast ve kişiye yönelik bir suikast diyorduk.
Kişiye yönelik.
Ama diğer bir görüntü çıkana kadar. Diğer görüntü çıkınca denklem tamamen değişiyor.
Var mı o görüntüler ya? Hani onlar üzerinden anlatsa daha iyi olmaz mı Onur? Yani Yani ilk hani bu görüntüyü gördük, şöyle düşündük. Sonra ikinci görüntü şöyle düşündük.
Evet. Kilisenin dış kapısındaki bir görüntü var aslında arkadaşlar.
Dış kapısındaki görüntü.
Evet.
Girmeden önceki son,
Evet.
Evet,
Evet.
evet bu
şu galiba.
Evet işte şimdi kilisenin büyük bir demir kapısı var.
girmeden önceki son.
Giriyorsunuz, arada bir hol var ve burası tahta kapı ve bu tahta kapıyı açtığınız zaman ayin yapılan salon giriyor.
Salona giriyorsunuz.
Evet. Şimdi bakın geldiler, teati yapıyorlar, konuşuyorlar. Bakın sonra hafifçe kapıyı açıp içeri gözetliyorlar. Bakın şimdi yine açıyor bak. Yine açtı, içeri gözetliyor. Hala harekete geçmedi. Peki Tuncer Murat Cihan nerede? Birazdan gelecek.
O dışarıdan gelecek.
Kader anı. Evet
Ya bu.
Ha bak geldi şimdi, evet.
bakın gördünüz mü? Yani ve kader anı aslında, yani tam bir kader anı ölüme geldi.
Ya bu.
Ve onlar hatta kapıyı teröristler açtı.
Evet evet, adam böyle.
Evet, teröristler açtı.
Abi ilk önlerine o çıktı.
Ve o bizi gördü. Belki içeride bizi uyarabilir diye muhtemelen refleksif olarak direkt ona yöneliyorlar ve ilk ona etkisiz hale getirmek istiyorlar. Tabancayla kafasına vuruyorlar ve ateş ediyorlar.
Hayır bir de bir